Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Team Create'i oyununuzu nasıl açarsınız onu göstereceğim. Bunu açtıktan sonra arkadaşlar, arkadaşlarınızla birlikte istediğiniz gibi oyun yapabileceksiniz. Bunu şöyle aktifleştiriyoruz. İlk önce oyununuzu açıyorsunuz. Ya oyununuzu oluşturuyorsunuz. Sonra böyle bir ekran geldikten sonra yukarıda View yazıyor arkadaşlar. Ona bir kere basıyorsunuz. Orada Team Create var tam burada. Team Create'i bir kere basıyoruz. Sonra arkadaşlar şöyle yapalım bir. Burada Turn On var arkadaşlar. Buna bir kere bastıktan sonra oyunumuzu tekrardan açacak. Gördüğünüz üzere. Evet, böyle biraz uzun sürebilir. Bu bilgisayarınızın hızına göre değişiyor. Evet, böyle bir şey geldikten sonra bunu artık kapatabiliriz. Şunlar pluginler de çıktı. Şunları da kapatalım. Bunlar gereksiz. Sonra Game Settings'e basalım tekrar, Home'a gelip burada Game Settings. Sonra tekrar permisyona girelim. Evet, arkadaşınızın isminizi buraya yazacaksınız. S, L, Boy. Evet, böyle bastıktan sonra arkadaşlar burada user kısmına böyle ekleniyor. Sonra buradan izni play oynama ve buradan edit yetkisi verdikten sonra buna save'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşınız artık bu haritaya gelebilir. Nasıl gelebildiğini de hemen şöyle göstereyim. Evet, Roblox'un internet sitesine geldik. Buradan Create'e bir kere basıyoruz arkadaşlar. Sonra burada sizin oyunlarınız gözükecek. Mesela siz hangi oyunda yaptınız Team Create'i? Ben daha demin bu oyunda yaptım. Bu oyuna bir kere basıyorum ve arkadaşlar bu oyunun linkini arkadaşınıza atıyorsunuz. Sonra arkadaşınız bu linke geldikten sonra burada 3 tane nokta çıkıyor. Buna bir kere basıyor. Sonra buradan edit yazısına tıklıyor. Arkadaşınıza da bunlar gözüküyor sanırım. Edit'e tıklıyor. Sonra tekrardan Roblox Studio açılıyor ve o da sizin yanınıza geliyor arkadaşlar. Şimdi ben geldiğini gösteremeyeceğim çünkü iki tane hesaptan ayrı açamıyorum. Ama geliyor yani, deneyebilirsiniz. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Eğer video işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı, anlamadığınız kısımlarda yorum atmayı veya sormak istediğiniz soruları yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.